Ezgi bak ne diyeceğim sana, bir kahve arasına ne dersin?
Aslında çok da güzel olur. Bir girelim içeri.
Hadi bir girelim, burası güzel görünüyor.
Hadi girelim. Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz Bilgi Üniversitesi'nden geliyoruz. İkide bir programından Ezgi Karaduman.
Merhaba, Berkay.
Şehriban Çam, memnun
Merhabalar.
Memnun oldum.
oldum Berkay.
Ee, biz İkide bir programın sunucularıyız. Ee, bugünkü konuğumuz olmak ister misiniz?
İsteriz tabii.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel o zaman. Gördüğümüz kadarıyla çok farklı bir ve e, kahve dünyasına özel bir kafe gibi görünüyor.
Kendi kahvesini kendi ithal ediyor yurt dışından. Biraz sonra size anlatacağım nasıl seçiyor kahveleri.
Hı hı.
Sonra burada günlük kavuruyor. Şu arkada gördüğünüz kavurma makinesinde.
Hı hı.
Onu da birlikte bir posta Türk kahvesi kavuracağız. Burası küçük bir dükkan. Ee, yaklaşık altı masası var içeride. Dışarıda iki masası var.
Hı hı.
Ee, burada evlerine kahve almak isteyen insanlar taze çektirip alıyorlar. Ya da biraz soluklan, soluklanıp taze kahve içmek isteyen insanlar içiyor. Ee, işte kek, kurabiye, çikolata gibi ürünleri de biz yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, küçük sevimli bir dükkan. Kahve işi de çok eğlenceli bir iş.
Evet.
Ee, eminim hepiniz yapsanız çok hoşunuza gider.
Türkiye'nin ilk butik kahvecisi olarak geçiyorsunuz. Bunun nedenini merak etmiştik biz.
Ee, Şimdi Kasım'da burası beş yılını dolduracak. Şimdi buranın bir de kardeş dükkanı var Moda'da.
Hı hı. Hı hı.
Orası daha dört aylık ama orası da kendi kahvesini kendi kavuruyor. Neden butik kahvecilik? Fırından aldığınız o çıtır ekmek, hani güzel kokan yediğiniz ekmekle poşete girmiş, fabrikadan çıkmış ekmek arasındaki fark gibi düşünün. Bir de kahve tadını çok hızlı kaybeden bir şey.
Hı hı.
Nasıl paketlerseniz paketleyin aroması kayboluyor ve oksidasyon siz kavurduğunuz noktada başlıyor. Yani bayatlama başlıyor. Dolayısıyla aslında butik bir ürün kahve. Aslında bütün gıda ürünleri butik. Hani yaşlanan gıda ürünleri belli. Şarap yaşlanır, peynir yaşlanır, işte yoğurt belli bir miktar yaşlanır, mayalı ürünler yaşlanır bir miktar. Diğer ürünler taze tüketilir aslında. Hani kahve zevkli bir iş.
Evet.
İşte çikolata gibi, ekmek gibi, şarap gibi. O yüzden hani böyle biraz hmm, özel bir iş.
Kahvenizin yanında kendi kekinizi ve kendi çikolatanızı da kendiniz yapıyorsunuz. Hazır gıdaya girmişken buraya da gelebiliriz. Bu sizin için zor olmuyor mu?
Şimdi burada öğrenci arkadaşlar çalışıyor sadece. Her gün başka bir öğrenci arkadaş çalışıyor.
Hı hı.
Ee, Tariflerimiz var şöyle yazılmış.
O süper.
Herkes de bir kere birlikte yapıyoruz. Sonra arkadaşların hepsi yapabiliyor. Kek aslında zor bir ürün değil.
Evet. Daha çok kahve hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii şimdi yan tarafa geçiyoruz.
Peki o zaman mutfaktayız.
Evet arkadaşlar, İkide bir programından bu haftalık bu kadar.
Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.